Şanlıurfa'mızın yetiştirmiş olduğu değerli hafızlarımızdan Hasan Beyazkurt Beyefendi'yi platforma davet ediyorum. Buyurun hocam.
ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Şanlıurfa Liman Ayık Yaşam Derneği'nin kuruluşunun özet olarak bir hikayesini anlatmak istiyorum. Bundan 2,5 yıl önce benim de bir yakınım madde bağımlısıydı. İstanbul'da çeşitli tedavi merkezlerinden görüştükten sonra Liman Ayık Yaşam Derneği'yle tanışma fırsatımız oldu. Sağ olsunlar yeğenimizi kabul ettiler. 3 aylık bir program sürecinden sonra bizim yeğenimizin daha önceki ayık sürecindeki durumundan çok daha düzgün bir şekilde bize teslim ettiler. Ben derneğin bu çalışma şeklinden çok etkilendim. Ondan sonra kendileriyle bağımız devam etti. Ben kendilerinin bir gönüllü üyesi oldum, bir bağışçısı oldum. Daha sonrasında sağ olsunlar yönetim olarak arkadaşlar Şanlıurfa'dan bize çok hasta geldiğini, bu işin Şanlıurfa'da yapılması gerektiğini anlattılar. 2 yıl önce bizim bir girişimimiz oldu. Daha önceki bir Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Sayın Valimizle İstanbul'da bir platformda aslında Liman Ayık Yaşam Derneği'ni kendilerine tanıttık, anlattık. Ama Urfa'ya geldikten sonra bir çalışma zemini bulamadık. Nasip değilmiş, bugüne nasipmiş herhalde. Daha sonra seçim sürecinde Kasım Başkanımıza ben bu konuyu defaten anlattım. O da üzerinde durdu. Allah razı olsun, konuyu inceledi. Kurmuş olduğu komisyonla beraber hep beraber İstanbul'a gittik. İstanbul'da Liman Ayık Yaşam Derneği'ni yerinde ziyaret ettik. Ondan sonra Kasım Başkanı'nın da kararıyla Şanlıurfa'da açılmasına karar verdik. Döndükten sonra da bu mekanı uygun olacağını söyledik başkanımıza. O da sağ olsun hiç ikiletmeden bu mekanı bize tahsis etti. Şu anda burada yaklaşık 30 tane yatılı hastamız var. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Bu süreç içerisinde belediye bünyesinde bulunan daire başkanlarımız, genel müdürlerimiz, diğer personellerimiz hepsi ilgiyle bize yaklaştılar. Hepsine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun diyorum.
Burada özellikle Türkiye ve Urfa noktasında belki vurgu yapmamız gereken bir açı, Türkiye'nin doğu ve batının tam kesişim noktasında eğer bir beyne benzetecek olursak, beynin iki tarafını sağ ve sol lobunu birleştiren corpus callosum denen bölgesine uyan bir bölgede Manevi değerleri dünyaya çok yansıtması noktasında çok önemli konumu olan bir ülkede bulunduğumuzu ve bu ülkenin maneviyatının güçlülüğü oranında, maneviyatını temsil ettiği oranda dünyaya hem maddi açıdan hem de manevi açıdan birlikte saadetin geleceği bir bakış açısının belki bu topraklardan çıkacağını görmemiz gerekiyor ki Liman Ayık Yaşam Derneği'nde biz bu madde bağımlısı arkadaşlarımızla maddeden manaya geçişin bir önemli süreç olduğunu ve dünyanın aslında yaşadığı krizlerin, ki bugün ülkemizde de yaşanan pek çok adli vakanın arka planında bu mananın eksikliğini gözlemliyoruz. Bugün hani insaniyetten çok uzak olduğumuz, adli olduğunu gördüğümüz adli vakaların birçoğunun da madde kullanımıyla bağlantılı olduğunu gözlemliyoruz.
Birisi bizim Kırşehir, ben Kırşehirliyim. Kırşehir'den çıkan bir İbrahim. İbrahim'in halası beni aramıştı ve aynen lafları şöyleydi Sayın Başkanım. İbrahim bizim evimizi yıktı. Mutluluğumuzu götürdü. Her şeyimizi bitirdi. Ne şeref, ne şan, ne şu ne bu. Yani yaptığı yıkım o kadar büyüktü ki aile olarak hepimizi perişan etmişti. Daha sonra bizim Liman Ayık Yaşamı duyuyor. Ben de Kırşehirli olduğum için beni aradı. Ben de Sayın Müdürümüz İsa Bey'i aradığımda işte hocam dedi 3000 kişi sırada bekliyor. Zor bir durum ama biz yine de değerlendirelim derken halasının içi o kadar yanmıştı ki sabahleyin Esenler Otogarı'na yeğenini aldı geldi. Ama önce İbrahim'den söz aldık. Dedi ki ben iyileşeceğim, ben istiyorum. Zaten bizim Liman Ayık Yaşam Derneği'nin tek şartı var. Kişinin istekli olması. Bunun dışında hiçbir şartımız yok. Ve İbrahim inanın 3 ay gibi kısa bir sürede o kadar değişti, o kadar değişti ki o vuran, kıran, cana kasteden İbrahim gitti. 5 vakit namazlı, orucunu tutan, saygılı, sevgili bir İbrahim geldi. Diğer bir örnek Rabia'mız var. Belki çoğunuz gördü. Eve geldiğinde annesi ne kadar azarlıyordu. Kızım nedir senden çektiğimiz, bizi rezil ettin, şu ayağındaki asfalt yapışmış, dizlerin yırtılmış, sen ne yüzle geldin bu eve, kaç kere kovmadım mı seni diye. Daha sonra Rabia kızımız öyle bir kurtuluş yaşadı ki elhamdülillah en son Umre'deki resmi vardı ve güzel bir evlilikle de elhamdülillah bunu noktaladı.
Biz Bakanlar Kurulu'ndan kamuya yararlı vakıflar bünyesinde yer alan Suffa'nın Şehzade Mehmet Camii var biliyorsunuz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin orada. Sayın Başkanımız ve ekibi geldi. Orada kurulduk 2020 yılında.
Çünkü bizler dışarıda ikinci ve üçüncü insan muamelesi gören kişilerdik ve burada bu kadar insanın gelip bizleri böyle değerli kılması, bizler için toplanması gerçekten bizim için hem onur verici hem de bu hayata olan bakış açımızı değiştirmesi açısından çok büyük motive oluyor. Benim de ismim Yasin, 29 yaşındayım. 17 yıllık bir madde geçmişim oldu. 11 yaşında başladım ben de. Tabii ki de ilk başladığım esnalarda akıl muhakemem yoktu, çocuktum. İlk merakla başladım ve bu serüven yavaş yavaş uyuşturucuyu arttıraraktan devamlılık sürecini geliştirdi ve ben bu süreci 5 yıl boyunca ailemden gizledim. Aileme hiç yansıtmadım. Tabii ki de ailem bilinçsiz olduğu için bu konuda farkına varamadılar. Ve ilk farkına vardıklarında ister istemez insan evladına konduramıyor bu durumu. Yani yediremediler. Ve artık öyle bir sürece geldik ki ailem bu duruma alışmak zorunda bıraktırdım ben. Ve artık para bulamazken evdeki eşyaları, belki annemin 25 yıllık çeyizini, babamla olan 25 yıllık o yüzüğünü sokak ortasında ondan ağlata ağlata aldığım günler oldu. Çünkü benim tek bir odak noktam vardı, uyuşturucu içebilmekti. Çünkü beni tamamen dış dünyadaki bütün her şeyden muafık kılmıştı ve bu süre zarfında kendimden başka herkese haksız bulan bir insandım. Çünkü bütün algılarım dış dünyaya ve aileme kapalı bir insandım. Öyle bir raddeye geldim ki 3 kere intihar teşebbüsüm oldu. Birinde 3 dakika 23 saniye nabzım durdu. Ankara Hacettepe'sinde. Yani o bedenle, o ruhla hani neredeyse belki öbür dünyaya gidecektim ama Rabbim bana burayı tevafuk eyledi ve bana burayı nasip etti. Ve 22 tane de tedavi merkezi gezdim ve bu süre zarfı içerisinde ailemin gerçekten çok parası gitti. Çünkü öyle bir durum ki, suistimal açık bir durum ki insanın evladını yani bir duruma geldiğinde, ölümle karşı karşıya geldiğinde ailenin yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Ve benim ailem de bunu her gün yaşayan kişilerdi. Ve Liman Ayık Yaşam Derneği'yle tanıştım. Yine şu düşünce vardı bende de. Yine 3 ay, 2 ay kalırım, sonra çıkarım, içerim düşüncesiyle ilerledim. İlk gittiğim esnada insanların gelip benim çantamı alması, dolabıma yerleştirmesi ve bir rehberin sabahlara kadar başında durması beni tamamen etkilemişti. 10 gün boyunca bana bir bebek misali baktılar. Belki annemin bakamadığı, belki babamın bakamadığı gibi bana burada anne şefkati ve baba şefkati yaşattılar. Burada 3,5 yıl oldu ve Rabbim bana da Urfa şubesini nasip etti. Buranın sorumluluğunu üstlendim. Buradaki kardeşlerimle beraber. Allah hepinizden razı olsun.
Öncelikle selamünaleyküm. Benim ismim de Mustafa. 20 yaşındayım. Ben de 14 yaşında maddeyle tanıştım. Farklı tedavi merkezlerinde kaldım. Bırakmayı denedim. 7 ay bir bırakmışlığım vardı. 5 ay bir daha bir bırakmıştım. Ama her seferinde maddeye geri döndüm. Yani bu sürecin aslında uyuşturucudan uzak kalarak bırakacağımı zannediyordum. Ve ilaçlarla bu işten kurtulabileceğimi zannediyordum. Ailem sosyal medya üzerinden Liman Ayık Yaşam Derneği'ni buldu. İlk olarak beni buraya etkileyen durumu da maneviyatın olması, ücretsiz bir şekilde ilaçsız olması aslında oldu. İlk başta tabii ki buraya geldiğimde bu sürecin sadece maddeden uzak kalarak bunu bırakabileceğimi ben de inanmıyordum. Tabii buradaki ilgi ve alaka, sahip çıkma, bizi muhafaza etmeleri ve sadece 3 aylık bir süreç değil, bundan sonraki süreçte de hep beraber olacağımızla alakalı destekler beni aslında burada tuttu. Ben de 3,5 yıldır temizim. Yani şu an burada hizmet ediyorum, görevliyim. O şekilde teşekkür ederim.
İsmim Gökdeniz, 18 yaşındayım. Benim de yaklaşık 5 senelik bir madde geçmişim var. Madde hayatıma dışarıda abi dediğim insanlar tarafından özenilip ve düşürülüp başladım. Benim de birçok bağımlı gibi birçok dip noktam olmuştu. Aileme verdiğim maddi zararlar, sevdiklerimi kaybetmem ve benim için aslında en önemlisi olan da maneviyatımı kaybetmem olmuştu. Birçok çeşitli tedavi yöntemleri denedim ve hiçbirinden verimli sonuç alamadım. Hani artık bu ölene kadar böyle gidecek de kabullenmiştim. Ama ta ki Liman Ayık Yaşam Derneği ile tanışana kadar. Buraya geldim, maneviyatımı kazandım, benliğimi kazandım. Liman Ayık Yaşam Derneği çatısı altında emeği geçen bütün hocalarıma, bütün abilerime, bütün kardeşlerime teşekkürlerimi sunar, sözlerimi bitirmek isterim.
Lütfen, lütfen biz bu çocuklarımızı maddeye kurban gitsin diye yetiştirmedik. Bizlerin çocukları da okuyordu, bizlerin de hayalleri vardı. Bizler de istiyorduk ki güzel, iyi yerlerde meslek sahibi olsunlar, güzel işler yapsınlar. Ama maalesef maddeye yenik düştük. Ve bizim cenazelerimiz açık bir halde bu çocuklar ne zaman kurtulacak? Öldü mü? Bugün mü öldü? Yarın mı öldü? Biz bu çocukları her gün sabahlara kadar acaba ölüsü mü gelecek diyerekten kurtarmak istedik. Yani bütün mücadelemiz buydu.
Ama tarih yaklaşınca onun farkına vardık ve Allah nasip etti. Tam böyle mübarek bir günde, gecede böyle bir resmi açılışa sizlerle beraber iştirak ediyoruz. İnşallah bunda da bir hayır vardır diye düşünüyoruz. Zaten hayır amaçlı yola çıktık. Hayır niyetiyle böyle bir adım attık hep birlikte arkadaşlarımızla beraber. Çok değerli Ömer Bey zaten bu işe vesile oldu. Biraz önce süreci de kendisi anlattı.
Bizleri değerli hocalarımızla, Hakan hocamızla, Selçuk hocamızla tanıştırdı. İstanbul'da beraber ziyaret ettik. Mekanı gördük, orada yapılan icraatları gördük, faaliyeti gördük ve hemen dedik ki biz bunu Urfa'ya getirmemiz lazım. Evet, Urfa'da denizimiz yok ama Urfa'ya bir liman yakışır dedik. Biz o denizi olmayan Urfa'ya limanı davet ettik. Ve bugün de burada Allah nasip etti bu güzel mekanda. Burada daha önce onu da anmadan geçmemek lazım. Çok değerli Eyyubiye Belediye Başkanımız, aslında mekan bize Büyükşehir'e ait olmasına rağmen burayı makam olarak kullanıyorlardı ama bizim için en güzel makam Allah'ın indinde alacağımız makamdır dedik. Bütün makamlar, bütün binalar gelip geçici ama Allah'ın indinde kazanacağımız makam kalıcı. Onun için her şeyden feragat etmek lazım. Bütün dünyevi makamları gerekirse elinizin tersiyle itmek lazım. O da sağ olsun bizi kırmadı. Hemen böyle bir faaliyete giriştik. Ve çok değerli hayırseverlerin katkısıyla özellikle ben Şanlıurfalı hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. Biraz önce Mustafa Hocam da söyledi. Bila ücret, hiçbir bila bedel burada bir hizmet yürütülüyor ama burada hayırseverlerimizin çok büyük katkıları var. Onları da anmadan geçemeyeceğim. Tabii onların katkısı olmazsa böyle bir hizmeti yürütmek kolay değil. Çok ciddi katkı sağlıyorlar. İnşallah onlar da Allah indinde o sevabı elde edeceklerdir mutlaka. Tabii biz gelmeden önce de hep projeler üzerinde sorulara muhatap olduk. Ama bedenen ve ruhen zarar görmüş bir toplumda bu bir fert olur, bin fert olur, fark etmez. Böyle bir toplumda böyle bir muzdariplik varsa, böyle bir sıkıntı varsa o bedenen ve ruhen sıkıntıyı gidermeden burada yapacağınız bütün fiziki projelerin hepsinin boş olacağına kanaat getirdik. O projeler gelip geçi, unutulur, daha iyileri yapılır ama inanın şu proje hiçbir zaman unutulmaz. Biz de dedik ki öyle bir proje olsun ki en azından bu makamı bıraktığımızda Allah razı olsun denecek ve hiçbir zaman unutulmayacak bir proje olsun. Ve işte bu proje öyle bir proje. Bizim prestij projemiz, proje arayanlara, proje soranlara ben onları buraya davet ediyorum. Bilhassa gelip bu hizmeti yerinde görmelerini rica ediyorum. Herhalde böyle bir proje yapılacak binlerce kavşağa, binlerce köprülü kavşağa, binlerce yola, ne bileyim döşenecek binlerce kilometre parke taşına, hepsine bedel onlardan çok daha büyük hizmete sebep olan, biraz önce değerli annemizi dinledik. Aslında empati yapmak lazım. Allah korusun, Allah kimseye göstermesin. Yani 12 yaş, 13 yaş bunlar melek. O meleklerin bu böyle bir Maddeye maruz kalmaları, bu tip sıkıntılarla haşir neşir olmaları, tabii ailelerin çektiği sıkıntılar. Yasin kardeşim biraz önce anlattı, onu daha önce defaatle dinledik. Orada ailelerin yaşadığı sıkıntılar, yani bir empati yapsak Allah korusun, yani hiç kimsenin başına gelmesini istemeyiz. Ama işte burada biz bir nebze de olsa katkımız olsun dedik ve böyle bir katkı amacıyla arkadaşlarımızla beraber, değerli yönetim kurulumuzla beraber, derneğin Urfa temsilcisi Ömer Bey ve onun yönetimiyle beraber böyle bir hizmete biz niyetlendik. Tabii bu Liman Ayık İşbirliği Dernek'le işbirliği içinde hayata geçirdiğimiz bu rehabilitasyon merkezi sadece bir bina olarak değil. Biraz önce de ifade ettim. Aynı zamanda umutların da yeşerdiği ve yeniden doğuşların da yaşandığı bir yuva olacak. Biz hep şunu söyledik. En büyük hedefimiz gençlerimizin ve kardeşlerimizin hayatına dokunarak onları bu bağımlılık girdabından kurtarmak ve hayata yeniden kazandırmak. Yasin kardeşim bizleri kıymetlendirdiniz dedi. Sizler bizim için her zaman kıymetlisiniz. Çünkü sizler birer evlatsınız. Bu vatanın geleceğisiniz, gençlerimizsiniz. Siz her zaman ne olursa olsun hangi şartlarda bizler için bir değersiniz, bir kıymetsiniz. Tabii ki bu kıymeti sizlere vermek de bizim boynumuzun borcu olacak. Çünkü biz şuna inanıyoruz, neslin imarı aynı zamanda şehirlerin imarından çok daha önemlidir. Biraz önce bahsettiğim konu. Biz şu anda bu neslin imarına aslında niyetleniyoruz ama bir taraftan da bu şer güçlerin bozmaya çalıştığı bir nesli aynı zamanda tamirat yoluna gidiyoruz. Sadece imar anlamında değil. Çünkü Peygamber Efendimizin hadislerinde biliyorsunuz insanın en büyük üç düşmanı. Bir kötü arkadaş, iki nefis, şeytan üçüncü sırada geliyor. Aslında bunlar genellikle baktığınızda değerli annemiz söyledi, ailelerin sahip çıkmamasından değil, kötü arkadaşlardan kaynaklı olaylar bunlar. İnsan tabii arkadaşını çok iyi seçmesi lazım ama şunu diyeceksiniz, 11, 12, 13 yaşındaki bir çocuk nasıl arkadaşını seçecek? İşte biraz önce abi kurbanı dedi. 11 yaşında bir çocuk tabii ki abi diye bildiği insanın maalesef işte gene kötülük insana kötülükten geliyor. Şeytan da bile arka sırada kalıyor. İnsan kötü olduğu zaman şeytandan daha kötü oluyor. İyi olduğu zaman melaikenin de üstüne çıkma kapasitesi var. Ama kötü olduğu zaman esfel-i safilin dediğimiz şeytandan daha kötü, daha maalesef şerli olabiliyor. Allah muhafaza, Allah çocuklarımızı, gençlerimizi korusun kötü arkadaşlardan öncelikle. Şimdi bu vesileyle ben bütün ekibe teşekkür ediyorum. Tabii modern tıbbın ve bilimin ışığında bağımlı kardeşlerimizin Selçuk Hocam da Hakan Hocam da çok güzel ifade etti. Maddeden manaya geçişlerine hep birlikte destek vereceğiz. Burası aslında mana aleminin çok tezahür ettiği, derin bir şekilde tezahür ettiği bir memleket. Şanlıurfa peygamberler şehri olarak anılıyor ki öyledir. Böyle bir mana aleminin yoğun yaşandığı bir memlekette böyle bir hizmetin açılıyor olması bizler için çok büyük anlam ifade ediyor. Biz toplum olarak hepimize düşen bir sorumluluğu da hatırlatmak istiyorum. Aslında bugün günümüzde gençlerimizi ve ailelerimizi tehdit eden çok büyük bir tehlike uyuşturucu. Adeta bir terör örgütü gibi. Bu sadece aile bireylerinin değil, ailelerin ve toplumun aslında tamamının sorunu, hepimizin sorunu. İdareci olarak bizlerin sorunu, bütün şehrin yaşayanlarının sorunu. Hepimiz onun için bu mücadelede elimizi taşın altına koymak zorundayız. Bir gencimizin hayatını kurtarmak sadece o birey için değil, ailesi ve tüm toplum için de büyük bir kazançtır. Burada 30 gencimiz şu anda tedavi görüyor. İnşallah yakın zamanda o 30 gencimiz topluma kazandırılmış olarak, ben buna inanıyorum. Çünkü gördük, İstanbul'da örneğini gördük. O 30 gencimiz topluma kazandırılmış olarak çok yakın zamanda toplumun içine karışacak ve bizlere katkı sağlamaya devam edecek. Görüyorsunuz gençlerimiz pırıl pırıl, hepsinden zeka fışkırıyor, hepsi kendini çok güzel ifade edebiliyor. Ama maalesef öyle bir illete bulaşıyorlar ki işte o kıymetler, o değerler adeta kullanılamaz hale, istifade edilemez hale geliyor. İşte onun için o pası, o kiri üzerlerinden temizlememiz lazım. Tabii Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip şehir Urfa. Burada ciddi bir sıkıntı var. Geldiğimizde bunu gözlemledik. Daha önce de vakıftık ama işin içine girince çok daha fazla vakıf olduk. Yaş ortalamamız çok düşük. Onun için bu konuda ciddi çalışmalar sadece uyuşturucuya bulaşmış gençlerimiz için değil, uyuşturucuya bulaşmış potansiyeli olan işte Mustafa Hocam'ın ifade ettiği 12 milyon genç daha, Hakan Hocam siz mi söylediniz? 12 milyon genç daha var. 10 milyon bağımlı dediniz herhalde. Allah muhafaza. Yani bu zaten Türkiye'nin nüfusunun dörtte biri ve en potansiyeli olan bütün gençlerimiz demek. Neredeyse bütün gençlerimizi tehdit eden bir unsurla karşı karşıyayız. Onun için esas mesele uyuşturucuya bulaştıktan sonra değil, uyuşturucuya bulaşmadan da bu çocukları bir şekilde muhafaza edebilmemiz, o kötü arkadaşların elinden kurtarmamız veya onlara yönelmelerini engellememiz. Değerli hemşehrilerim, işte bu açtığımız, bugün açılışına vesile olduğumuz bu rehabilitasyon merkezi büyük hedefimizin önemli bir parçası, en önemli parçası.
Burada sevgili gençlerimiz inşallah bir birey olarak hayata yeniden bakmayı öğrenecekler, umutla bakmayı öğrenecekler. Unutmayalım ki hiçbir zaman ümitsizlik bizim kitabımızda yazmaz, bizim inancımızda yazmaz. Umutsuzluk diye bir şey söz konusu değil. Kurtuluş her zaman mümkündür ve bizler her zaman sizlerin yanınızda olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle ben sözlerime son verirken sosyal belediyeciliğin en güzel örneği olan bu rehabilitasyon merkezimizin açılmasında emeği geçen bütün herkese ben teşekkür ediyorum. Çok değerli hemşerilerime, dostlarıma, değerli Liman Ayık Derneği'nin yöneticilerine özellikle teşekkür ediyorum. Bu güzel adımın hem Şanlıurfa'mıza hem de ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Hepinize hayırlı kandiller, hayırlı geceler diliyorum. Allah hepinizden tekrar razı olsun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hayırla bolluk ve bereketlere ulaşmayı ihsan eyle. Her türlü kötülüklerden, kesada uğramaktan, hile ve art niyetlerden, zarardan, fitnelerden bizleri koru. Hayırlara vesile kıl.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun inşallah.
Yani biz de işlerinde kalıyoruz. Misafirler burada gelip etti.